Bu kadar geriden gelip tekrar başa oynayan birini görmedim. Bir şansının olması için çok güçlü, çok iradeli olmalı.
İyi gösteri Dusty.
Patron.
Ne?
O geldi.
Tamam, kamera menzili dışındayız. İşinizi yapın.
Hey çiftçi!
Tarlayı sürme vakti.
Görünüşe göre hava sahan bitti Kral Popper.
Kaptan?
Dusty yüksel.
Wow! Kaptan, sen uçuyorsun.
Ha, fark ettin demek. Dinle, ben Rip'i hallederim. Sen diğer ikisini hallet.
Tamamdır.
Hemen arkandalar evlat. Kurtul onlardan.
Aa, deniyorum. Kaptan, onları atlatamıyorum.
Sen sağ yap, ben de sol. Rip'i hallederim. Kayaları kullan.
Anlaşıldı. Gel böyle.
Aa, bunu atlatmak zor olacak. Oh.
Ne?
Varşova değirmenine merhaba de bakalım.
Ne? Delisin sen!
<laughs> Evet öyleyim. Dusty iyi misin?
Evet, evet ben iyiyim.
<laughs> Bir tarım uçağı için çok iyiydi doğrusu.
<laughs> Uçmayan eski bir uçak için hiç de fena değildi doğrusu.
Öyle mi? Eski olabilirim ama hiç değilse yüksekten korkmuyorum.
Hoho, bu iyiydi. Hayır!
İşte bu yüzden bunlara hava biçen deniyor.
Olamaz. Kaptan, iyi misin?
<laughs> İyi mi? Ben harikayım.
Peki kuyruğun ne olacak?
Yaşayacağım. Düş peşine. Hadi!
Artık son düzlüğe giriyoruz millet.
Evet Colin. Dead Stick çölünden çıktıklarından bu yana Rip Slinger yarışı hep önde götürüyor.
Onları gören var mı?
Henüz hayır.
Ne? Merhaba. Hadi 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 şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayır.
Hiç görmediğin kadar güçlü rüzgarlar.
Anlaşıldı kaptan.